Öne Çıkanlar programına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda. Gençlik Laboratuvarı Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Zeynep İsmi konuğumuz. Hoş geldiniz öncelikle Zeynep Hanım.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi tanıyarak başlayalım, sonra derneği konuşmaya devam edeceğiz. Sizi tanıyalım öncelikle.
Tabii. Ben Zeynep. 24 yaşındayım. Giresunluyum. Üniversite için aslında Samsun'a geldim ve sonrasında üniversitenin de getirdiği bir sivil topluma katılma sürecim oldu. Şu anda birçok dernekte aktif olarak faaliyet gösteriyorum. Gençlik Laboratuvarı'nda zaten yönetim kurulu başkanıyım. JCI Samsun'da yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Sosyal İklim Derneği'nde de Samsun'da bir proje yürütüyoruz. Gençliğin Yüzleri diye. Hepsinden zaten kısa kısa bahsedeceğiz birazdan.
Evet, bahsedeceğiz. Peki derneğinizin kuruluş amacından bahsedelim öncelikle. Ne zaman kuruldu ve neden kuruldu ve ismi neden laboratuvar? <laughs> Önce buradan başlayalım mı? Niye laboratuvar? Tuhaf geliyor biraz, değişik geliyor kulağa. Tuhaf demeyelim de.
Evet.
Farklı geliyor.
Şöyle, biz aslında Avrupa Gençlik Yılı 2022 yılında kurulduk. 2022 yılının Nisan ayında aslında kuruluş için süreçlerimizi başlattık ve sonrasında Mayıs ayında genel kurulumuzu gerçekleştirdik. Aslında çok farklı alanlardan bir araya gelen gençlerin kurduğu bir sivil toplum kuruluşu. Kızılay'da çalışan da var, orada gönüllü olan da var, Ahbap'ta gönüllü olan da var. Aslında birçok sivil toplum kuruluşunun bir araya geldiği bir dernek olmasından kaynaklı laboratuvar demeyi de tercih ettik diyeyim. Ortak amacımız da Samsun'da gençlik katılımını arttırmak, gençlerin akademiye, siyasete, politikaya katılımını arttırmayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda aslında hareket ediyoruz.
Daha çok aslında politik yönde mi ağırlıklı? Sosyal ve politik diyelim.
Aynen, sosyal.
Hepsinden az çok.
Hepsinden az çok, hani hepsine bir şekilde bir dokunmaya çalışıyoruz. Öncelik dediğim gibi gençlik katılımı, hani her alana katılım. Değil mi? Zaten ben de aynı şekilde her alana katılım sağlamaya çalışıyorum. Bir yandan politika, bir yandan sosyal alanlar, bir yandan akademi. Şu an yüksek lisans yapıyorum aynı zamanda. Bir noktada <laughs> onların buluştuğu bir noktadayım ben de.
Peki bu derneği kurma fikri kimindi? Yoksa ortak bir akıl mıydı? Yoksa tek bir kişi mi bunu ortaya attı? Nasıl oluştu?
Şöyle, dediğim gibi o bir araya gelen gençlik grubu, işte Ahbap'tan, Kızılay'dan, JCI'den, Karadeniz En Ufuklar Derneği'nden o bir araya gelen gençlik grubu aslında Samsun'da gençlerin çok fazla faaliyet göstereceği alanın bulunmamasından doğmuş bir dernek. Doğukan zaten bunun öncülüğünü yaptı bizlerle beraber. Sonrasında zaten süreçte ben devraldım.
Devraldınız. Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Başkan olmak nasıl bir duygu? <laughs> Bu arada bunu da araya sıkıştıralım bu sorumuzu da.
Ya bence Yoğun ve stresliyseniz <laughs> birazcık daha yoğunluk ve stres katabiliyor.
Güzel mi?
Ama keyifli. Yani böyle bir şeyler yapabilmek, hem gençler için hem akranlarım için, aslında gençler için değil, akranlarım için bir şeyler yapabilmek çok mutluluk verici bir şey aslında.
Evet, peki dernek olarak ne gibi faaliyetleriniz oldu? İlk kurulduğu günden bugüne neler yaptınız? Ne gibi çalışmalarınız var?
Şöyle ki aslında biz kurulduğumuz andan itibaren şehirde bulunan bütün faaliyetlere katılım göstermeye çalıştık. Bütün etkinlikleri, sivil toplum kuruluşlarının düzenlediği etkinlikler, belediyelerin düzenlediği etkinlikler, hepsine bir nebze katkı sağlamaya, faaliyetlere katılım sağlamaya çalıştık. Bir kurum ortaklığında Gençlik ve Enerji Kampı'nı düzenledik. Aslında enerji verimliliği noktasında gençlerin düşüncelerini öğrenmeye çalıştık ve gençler bu konuda ne yapabilir konuştuk. Yine Gençleştir kampanyamızı yürüttük.
Enerji derken doğa temelli enerjiden bahsediyoruz değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs> Tamam.
Gençleştir'de şöyle aslında 2023 genel seçimleri kapsamında genç milletvekillerinin yaş ortalamasının düşürülmesi için bir kampanya yürüttük. Instagram aslında sosyal medya üzerinden yürüttüğümüz bir kampanyaydı. Sonrasında zaten Birlikte Güçleniyoruz projemizi yürüttük. O da geçtiğimiz 2023 Ocak ayında bir stratejik plan toplantısıyla sonlandırdığımız bir çalışmamızdı. Yine eğitimlerimizle, diğer faaliyetlerimize, çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki bir de Gençliğin Yüzleri projeniz var.
Evet.
İkisi birbiriyle bağlantılı mı dernekle yoksa bağımsız mı?
Şöyle, az önce de bahsettim, ben Sosyal İklim Derneği'nde çalışıyorum saha koordinatörü olarak. Gençliğin Yüzleri aslında Gençlik Laboratuvarı ile bağlantılı değil. Gençlik Laboratuvarı Derneği'nin destek verdiği bir proje. Bir noktada hani gençlere duyurulması noktasında destek verdiği bir proje, bir gençlik hareketi aslında. Yani tamamıyla <laughs> Gençlik Laboratuvarı'ndan bağımsız bir hareket.
Evet.
Gençliğin Yüzleri aslında genç seçmenlerin taleplerini duyurmak için geçen sene yola çıktı. O da genel seçimler kapsamında ortaya çıkmış bir hareket.
Hatta siz milletvekili adaylarını vesaire konuk almıştınız. Öyle bir çalışmanız da vardı değil mi?
Evet,
Gençler soru soruyordu onlara.
evet. Şöyle, ilk biz geçen sene Ocak ayında bir gençlik forumu düzenledik. Gençlerin sorunlarını konuştuk. 8 ilde yaptık bunu bu arada. 8 ilden ortaklaşan 4 konu çıktı. Bunlar temel ihtiyaçlara erişim, nitelikli eğitim, gençlerin siyasete katılımı ve genç işsizliğiydi. Bu noktada 8 ilde düzenlediğimiz siyasal forumlarda milletvekili adaylarını ağırladık ve onlara sorularımızı yönelttik. Sizler bu konuda neler yapmayı planlıyorsunuz? Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Bunu mecliste gündeme getirecek misiniz?
Evet.
Aslında hem kararsız seçmenlere hitap ettiğimiz, kararsız genç seçmenlere hitap ettiğimiz bir süreçti.
Peki gençliğin yüzleri derken biraz daha açabilir miyiz? Mesela diyelim ki işte siyasetçi olmak isteyen bir genç ya da temsil etme biçimi mi?
Gençliğin yüzü derken ben mesela gelip üyeniz olmak istiyorum. Ben sanatçıları temsil edeceğim. Bunun gibi mi mesela? Biraz daha açalım.
Şöyle, Gençliğin Yüzleri aslında gençliğin yüzleri şuradan çıkmış bir şey.
Hı hı.
2023 yılı aslında bildiğimiz üzere Cumhuriyet'in 100. yılı.
Tabii.
Hem ona hem de aslında hedefimiz proje kapsamında 100 gence ulaşmaktı.
Çok güzel.
Ondan kaynaklı oradan doğan bir isim, Gençliğin Yüzleri ismi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve süreçte aslında şimdi de yerel seçimler için devam ediyor.
Hı hı.
Yerel seçimler için de belediye başkan adaylarıyla iletişim halindeyiz.
Yine görüşmeleriniz devam edecek.
Evet.
Peki politikalarınız var mı gençliğin yüzleri olarak?
Hı hı.
Eğitim, siyaset, işsizlik. Mesela gençlerin en büyük problemlerinden biri okuyorlar sonra <laughs> işsiz kalır mıyım korkusu.
Evet. <chuckles>
Bütün gençlerde var.
Evet.
Sende de mutlaka var mı? Bütün gençlerde var. Yok diyen bulunmaz galiba.
Yani hepimizde olan bir dert.
Evet.
Zaten forumlarımızda da konuştuğumuz konu genelde işsizlik, işte gençlerin siyasete katılımı, gençler siyasete katılamıyor diyorlar çoğu zaman.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine benzer şekilde
Neden istemiyorlar katılmak peki?
ya
Kendileri mi istemiyor yoksa önlerinde engel mi var?
hem önlerine engel var hem de içlerinde aslında ben bir şekilde etiketlenir miyim düşüncesi.
Hı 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 hı.
İşte malum günümüzde bazı süreçler yaşanıyor işe girme süreçlerinde. Ondan kaynaklı hani bir korku var içlerinde ve aslında siyasetçilerin de gençlere yaklaştığı bir ön yargıları var.
Evet. Hı hı.
Onlara alan açmıyorlar. Ondan kaynaklı gençler de kendilerini geri çekiyorlar doğal olarak.
Evet. Hatta milletvekili yaşını aşağıya çekmek istiyoruz dediniz. Ne kadar aşağıya mesela 30 falan? 30 olsa yine iyi değil mi?
Yani hani ortalama en azından nispeten daha genç sayılabilecek seviye 40 yaşları daha olabilir.
Hı hı. Hı. En azından.
Ya en azından şu anki süreçte.
Değil mi?
Hani
Aslında 40 yaşta yaşlı bir yaş değil zaten.
evet, hani nispeten hani bizim şeyimiz 18-30 yaş olduğu için <chuckles> ondan kaynaklı hani birazcık daha nispeten 40 yaşlar bizler için daha iyi olabilir.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
En azından bizleri daha iyi temsil edebilirler diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Tabii ki hedefimiz daha genç adayların çıkması.
Hı hı. Peki geleceğe dair neler yapacaksınız? Gençliğin yüzleri ve genel olarak dernek olarak baktığımızda. Projeleriniz var mı ileriye dönük?
Şöyle ilk GençLab'dan bahsedeyim isterseniz.
Olur.
GençLab'da hedefimiz yine Samsun'da siyasete katılımı arttırmak için bir gençlik konseyi kurmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bununla alakalı bir projemizi yazdık, gönderdik. Değerlendirme aşamasını bekliyoruz. Yine genç kadınları güçlendirmek için de bir projemizi hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa Mart ayından sonra bunun için de çalışmalarımıza başlıyor olacağız. Yine kendi içerimizde kendimizi güçlendirmek için takım çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
Bu süreçte tabii ki dışarıdan genç gönüllülerimizi de davet ediyoruz ki süreçte onlar da bizle birlikte olsunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu an için ufak ufak hedeflerimizi yavaş yavaş koyuyoruz. Birazcık yeni bir dernek olduğumuz için yavaş adımlarla ilerlemeyi tercih ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, siz bir öğrencisiniz, üniversite öğrencisisiniz.
Evet. Evet.
Peki bu şehirde öğrenciler sosyal ve kültürel faaliyetlere ulaşabiliyorlar mı? Ya da faaliyet yapmak isteyen insanlar gençlere ulaşabiliyorlar mı? Haber alabiliyor mu yani bir genç bir faaliyet olduğu zaman ya da var mı yeterince?
Şöyle aslında GENÇLAB sürecinde ben şunu fark ettim.
Hı hı.
Bir etkinliğimizi duyurmaya çalışırken ve aslında gençliğin yüzlerinde de çalıştığım süreçte forumları duyurmaya çalışırken gençlere bunu duyurmak bir noktada zorlaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben kendi akranlarıma ulaşmakta zorlanıyorum. Çünkü şimdi GENÇLAB hani bir sivil toplum kuruluşuna da bir ön yargı var şu anki süreçte aslında geçtiğimiz dönemde yaşananlardan kaynaklı.
Hı hı.
Gençler bir ön yargı duyuyorlar veya aileleri engel olabiliyor.
Neden? Aslında bir engel yok.
Yaşadığım aslında bir engel yok ama işte bilinmediği için yeteri kadar aslında gençler de katılım sağlayamadığı için bir noktada ve hepimizin bir noktada derdinin geçim olduğu yerde maalesef ki gençler hani gençlerin dikkatini çekemiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Elimizden geldiğince tabii ki ulaşabildiğimiz fazlaca genç de var. Hani bir noktada yani yüzlerce gence ulaştığımız bir durumdayız şu anda.
Hı hı.
Hem GençLab'da hem de gençliğin yüzlerinde.
Hı hı. Evet.
İnşallah daha fazlasına ulaşırız.
<chuckles> İnşallah. Peki gençlerin problemleri ne? En büyük problemi? Siz daha çok içindesiniz üniversiteli gençlerin. Şu anda en büyük derdinin ders çalışmak olması gerekmiyor mu bir gencin?
Evet.
Ama sanki böyle ekonomik, maddi durumlar da artık onları düşünmeye başladı gençler.
Evet.
Normalde üniversite bittikten sonra düşünürsün ya bunu.
Evet, şöyle ya yaklaşık 2-3 yıldır yaşadığımız o ekonomik enflasyonun getirdiği bir durumdan kaynaklı ve gençliğin üzerinde yaptığımız forumlarda gördüğüm kadarıyla gençler en çok işsizlikten yakınıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda siyasete katılamadıklarından yakınıyorlar.
Hı hı.
Kendi barınma alanlarını kuramadıklarından, evet yine sağlık hizmetlerine erişimden yakınıyorlar.
Hı hı. Sağlayamıyorlar. Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Yine <clears throat> eğitim, nitelikli eğitim dediğimiz şeyi sağlayamadıklarını düşünüyorlar ve sürekli aslında üniversite eğitimi dışında dışarıdan eğitim almaya ihtiyaç duyuyorlar bir noktada.
Hı hı. Evet.
Çünkü aldıkları eğitimin kalitesini beğenmiyorlar açıkçası.
Evet. Lisede beğenilmiyor. Dershane yok gerçi artık özel okullar var da özel okula gidiyorsun artık üniversitede de yeterli olmayınca kurs dışarıdan kurs mu?
Evet.
Kurs takviyesi gibi, İngilizce kursu gibi ya da KPSS kursları gibi.
Ya İngilizce kursu, evet İngilizce kursları yine aynı şekilde dışarıdan eğitim, kendini geliştirmek için dışarıdan eğitim alıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte proje yazma eğitimidir, zaman yönetimi eğitimidir, işte işaret dili eğitimidir.
Hı hı.
Ya benzer hani kendi alanıyla ilgili hani şimdi bütün alanların ilgi duyduğu eğitimleri söyleyemeyebilirim ama kendi alanına yönelik işte yazılım eğitimini mesela dışarıdan almak zorunda kalabilir bir noktada yazılım öğrencisi.
Hı hı. Evet.
Yine internetten destek almak zorunda kalabilir.
Yani erişemiyorlar bir noktada.
Evet. Peki iklimle ilgili bir kuruluşta, dernekte görevim var demiştiniz.
Hı hı.
İsterseniz onunla da ilgili kısa bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Neler söylemek istersiniz?
Çok
İklimin hali <laughs> ne olacak? Bu doğanın hali nereye gidiyor?
hiç aslında yani bir noktada çok kötüye doğru ilerliyor.
Hı hı.
Sosyal İklim Derneği gençliğin üzerinde bir ortak aslında. Ama aynı zamanda Samsun'da da ve diğer farklı şehirlerde ve özellikle İzmir'de iklim çalışmalarını yürüten bir dernek. Ve aslında gözlemlediğimiz de şu, iklim gerçekten artık bir noktada çok kötüye doğru ilerliyor. Artık iklim krizi dediğimiz şeyi birebir yaşıyoruz.
Evet.
Şöyle ki, yani geçen sene Haziran ayında yaşadığımız o fazla yağışlardan kaynaklı sel durumları maalesef ki aslında hem gençlerin hayatını hem de aslında bütün toplumun hayatını bir noktada olumsuz etkiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yine artık tatlı su kaynakları azalıyor.
Hı hı.
Ormanlarımız yok ediliyor bir noktada. Yani iklim krizine doğru aslında koşarak gidiyoruz gibi bir süreç yaşıyor olabiliriz.
Evet. Evet. Peki birey olarak biz ne yapabiliriz peki? Sıradan bir vatandaş bunu engellemek için, azaltmak adına ne yapabilir?
Hı hı. Ya aslında en basitinden <chuckles>
En basitinden. Suyu mesela az kullanmak gibi, çöpünü atmak.
evet, daha tutumlu kullanmak, sözünü böldüm, özür dilerim.
Estağfurullah. Hı hı.
Suyu daha tutumlu kullanmak, işte kimyasallar yerine temizlik malzemelerini kullanırken kimyasallar yerine daha doğal içerikli ürünler kullanabilir.
Hı hı.
Yine kendi kişisel temizliğinde de bunları tercih edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani bireysel yaptığımız şeyler dünyayı yavaş yavaş etkileyebilir ama tabii ki bir noktada kurumsal şirketlerin yaptığı şeylerin daha önemi fazla oluyor.
Tabii ki. O daha büyük bir önem arz ediyor.
Ama tabii ki de bireysel katkılarımız da çok önemli.
Evet. Mesela denizi kirletmeyelim.
Evet, yani en azından çöpümüzü yere atmayabiliriz.
<chuckles> Değil mi? Bir de temiz görmek istiyoruz ya.
Evet.
Sen kirletiyorsun ama bir dahaki gelişinde de temiz olsun istiyorsun.
Evet, mesela İzmaritleri en basitinden, yani bir izmariti yere atmayalım bence.
Çok büyük bir bencillik. Evet.
Ya da bir plastiği, bir poşeti yere atmayalım.
Hı hı.
Yani poşet kullanmak yerine bez çantalar da kullanabiliriz.
Evet.
Yani basit şeylerle aslında aşama aşama kendimizi buna alıştırabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Aslında uzun yıllardır hep diyorlardı değil mi? İklim krizi var. Hep böyle önemsemediler. Gittikçe artık tehlikeli bir hal almaya başladı.
Evet.
Bakalım ne olacak?
Yani <chuckles> sonuç çok da iyi görünmüyor gibi duruyor maalesef ki.
Evet, sonuç iyi gözükmüyor. Peki bir genç olarak gençlere ne tavsiye ederdin? Son olarak da bu sorumuzu soralım.
<chuckles> Aslında bir genç olarak yani bir noktada evet, sivil topluma katılmaktan çekinebiliyoruz.
Neler tavsiye edersin?
Ben de aynı şeyleri daha öncesinde yaşadım.
Hı hı.
Ben de o pandemiden sonra aslında katılmaya karar verdiğim bir süreç oldu.
Hı hı.
Bir şeylere katılmak, yani sivil topluma katılmak insanları geliştiriyor aslında.
Hı hı.
Hem sosyal anlamda hem de kişisel anlamda insanları geliştiren bir şey. O yüzden aslında yapılan etkinlikleri takip etmek ve onlara katılım sağlamayı tercih etmek bence onlar için çok iyi olur.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin, iyi ki katıldın.
Ben teşekkür ederim.
Sohbet etmek güzeldi seninle. <laughs> Evet. Bu hafta programımızın sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.